Tahir Bey. Geçmiş olsun, çok üzüldüm.
Neden?
Geminiz için.
Yok onu anladım. Ben neden üzüldünüz onu sordum. Babanızın yaktığı her can için böyle üzülür müsünüz?
Genco benim bab...
Bence üzülmeyin. Gemi için yani. İki masum can gitti. Birinin eşi hamileydi. Birinin yaşlı bir anası vardı. Bunlar dururken gemi için üzülmeyin bence. Babanıza da çok selam söyleyin. Ona deyin ki kalelilerin canını yakmak o kadar kolay değilmiş deyin.
Bakın Tahir Bey. Birine kızıp başkasından hıncınızı almak doğru mu?
Bakın Hazan Hanım, ben okuldan mezun olalı çok oluyor. Siz bu öğretmen tavrınızı gidin çocuklara takının.
Ben tüm iyi niyetimle size geçmiş olsun diyorum ama...
Bence daha fazla uzatmayalım. Daha önce olduğu gibi. Karşılaştığımıza hiç memnun olmadım. Umarım tekrar karşılaşmayız.
Oo Tahir Bey, buyurun lütfen.
Kusura bakmayın müdür bey, rahatsız ediyorum.
Rica ediyorum, buyurun lütfen.
Fazla zamanınızı almayacağım.
Gel. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Yiğit'in sınıfını değiştirmenizi rica edeceğim.
Hazan öğretmene bir sorun mu oldu?
Sadece başka bir sınıfa geçsin istiyorum, o kadar. Mümkünse.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Nefes, Nefes.
Efendim abla?
Diyorum ki şu Murat meselesini Mustafa'ya söylemeyelim şimdilik.
Olur abla. Zaten ben böyle bir şey olduğuna inanmıyorum.
Fatih'ten öğreniriz neyin ne olduğunu da aradım ama Mustafa taziye evinde kal demiş. Yardım etmek için yani konuşamadan kapattı.
Merak etme abla. Öğreniriz bir şekilde. Ya kesin bir yanlış anlaşılma var.
Tamam sen çocukları al da gel konuşuruz sonra.
Tamam abla.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Alo Nefes.
Efendim Tahir?
Ben çıkışı bekleyemedim. Sen okula geçiyorsun değil mi?
Geçiyorum şimdi.
Tamam. Ben kumlar geçeceğim. Akşama görüşürüz. Konuşmamız lazım.
Bir şey mi oldu?
Yüz yüze konuşuruz.
Tamam.
Dersini yapmayı unutmuyorsun, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Yiğit.
Anne!
Annem, annem.
Öğretmenim bize bir sürü şarkılar öğretti.
Öyle mi? E belki akşam sen de bize öğretirsin.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
İyiyim, teşekkürler. Ah, gemi meselesini duydum. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Hazan Hocam. Merhaba Nefes Hanım.
Merhaba.
Hazan Hocam, sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki.
Buyurun.
Görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz. Ee, ders nasıldı?
Güzel.
Hadi bakalım.